Orduzu Aslantepe Karşılama Merkezi'ndeki yapım çalışmalarını yerinde görüp incelemek maksadıyla inşaat alanına geldik. İnşaat alanındaki çalışmaların zaman takvim ve çizelgesine uygun bir şekilde işlediğini gördük. Malatya'mıza ve Malatya'mıza gelen ziyaretçilerimizin hizmetine sunulacaktır diyorum. Bu karşılama merkezinin hem Türkiye 19. Kültürel Miras olan Aslantepe'mize ve Aslantepe'mize gelen ziyaretçilerimize hem de Malatya'mıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Biz Malatya'da özellikle tarihin ayağa kaldırılması noktasında kendimize görev adletmişiz. Malatya'daki bütün tarihi eserlerin, kültürel varlıkların hepsini elimize attık, hepsini ayağa kaldırdık. Kaldırmaya da devam ediyoruz. İnşallah 19. UNESCO Kültürel Mirası olan Aslantepe'nin karşılama merkezinin Aslantepe'ye ve medeniyetimize ve geçmişimize layık bir şekilde sosyal yapılarla, sosyal donatılarıyla, diğer simülasyon merkezleri ve karşılama merkezleriyle ona uygun ve mütenasip bir şekilde yapılması noktasında ve iç dizaynı ona göre dizayn edilmesi noktasında yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Vatandaşlarımızın ve turizmimizin hizmetine açılacağını da ifade etmek istiyorum. Allah hayırlı etsin diyorum.